seni olan yenilgi. Senin karanlığına kanat vuran yarasalar, başka bir göğe germişler kendilerini. Yürekli savaşçılar olmuşlar, gemilerini yakmışlar ve silahlarını bilerken kanlarına yansımış gece. Senin sularına inen yırtıcılar ve piçler yani aşk çocukları, Yanan gemilerin suya yankısı oluyorlarmış. Yaşlı büyücüler söylediler. Çingene çocukların gülleri mor olmadı. Aşka bunaltılar onlar getirmediler. Onlara dayanıyorum. Yürekli savaşçılara. Saçları uzun bir unutkanlıkla örülmüş. Kanlarının ardında tehlikeler yürüyen. Korkunun gözlerini aradığı omuzlarında. Gittiler. Yettiler arasında boğuk seslerinin tozuyan atlarının yelelerine baktılar ve sen oldun ve seni gördüm. Eyninde bir mavi gözlerin vardı.